Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz canlarım, canım ablalarım, bir tanelerim. Hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir canlarım. Açılışı size evde yaptım ama hani konuşarak yapamadım. Dayanamadım artık. Konuşmanın vakti geldi dedim.
Evet, yeter artık.
Ve sizi böyle manzaraya, içiniz açılacak bir yere getirdim. Burası canlarım Lapatos Otel'in ön tarafı. Yani benim burada ne zamanlarım geçti, ne zamanlarım geçti.
Yani dikkat et yavaş.
Burada önceden yol vardı. Burayı kaldırmışlar ya.
Ya buraya düzenleme yapıyorlar belli.
Uzun zaman olduk ama Barış, değil mi? En son Merve'gil'le geldik.
Evet.
Hatırlıyor musun? Merve'yle, Mustafa abiyle falan geldik.
Gelmiyoruz.
Çok uzun zaman oldu. Hani biz evimize yakın olan kısma gidiyoruz. Şimdi annemgile de uğrayacağız. Annemgile uğramadan önce dedik bir şöyle bir sahile inelim, biraz bir hava alalım dedik. Evde bunu aldık ve buralara geldik. Canlarım öncelerden, yani bizim ilk geldiğimiz yıllarda şuralar yoktu, burası yoktu. Ondan sonra bu yol tepeye kadar gidiyordu. Ne yapmışlar? Bir şeyler olmuş, değişiklikler olacak galiba. Burası da Lapatos Otel'in bar alanı. Ay.
Ya bu huzur değil de ne? Ne canlar, değil mi? Yani deniz, mis gibi bir hava var. Öyle çok soğuk da değil, değil mi? Rüzgar yok şu an. Motorda üşüdüm hafiften ama.
Yeni şeyler, sandalyeler gelmiş. Demek ki burası ev değiştirmiş, burayı güzelleştirmeye başlamışlar.
Vallahi bir tane abi var orada tek başına takılan da.
Bu sezon bayağı bir şeyler olacak. Burada bayağı bu sezon bir şeyler olacak. Kiralamışlardır. Yapıtası sahibi de değişmiş zaten. O da ev değiştirmiş.
Aa, Ramazan Bey.
Evet, bayağı değiştirmiş.
Kim geldi ki gı?
Vallahi birileri dediler de anlatamadım.
Ha, sanki Mehmet Ahmet deyince tanıyacağız biz de. Kim geldi ki gı diyorum ben de.
Ya, yabancı birileri almış. Kiralamış yani.
Ay Barış. Bir foto moto çekilek gı.
Evin bahçesi olursa söz yapacağız sana böyle bir kameraya.
Sen, bizim çok hayallerimiz var. Çok. Hakime Yuva'nın kanalına hoş geldiniz. Tekrardan buralarda bağırmak çok güzel oluyor. Kimsecikler yok. Var da ileride ne olacak, bir şey olmaz. Sonuçta evde bağıramıyorum. Burada bağırayım yani, değil mi? Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve like atmayı, bildirim zilinin sesini açmayı unutmayın canlarım. Hepinizin desteklerini bekliyorum lütfen. Videolarımın devamını gelmesini, beni görmeyi istiyorsanız lütfen desteklerinizi esirgemeyin. Videolarımı sonuna kadar izleyin. Reklamlarımı izleyin canlarım. Bana bu şekilde destekte bulunabilirsiniz. Şuna bakar mısınız ya? Gerçekten. Ama Barış, şu suyun rengine baksana denizin. Çok güzel değil mi?
Evet.
Bugün bir değişiklik yok mu?
Sanki kirek gibi geliyor da belki yansıma falan olur.
Ama çok açık mavi.
Aynen.
Durun size de çekeyim.
Temizlemiş kendini, temizlemiş.
Evet, tertemiz. Sezonda böyle temiz bir deniz göremezsiniz yani. İnanılmaz güzel. Durun hemen göstereceğim. Bakar mısınız şunun rengine? Ya da bana mı değişik geldi?
Yo öyle öyle.
Çok güzel, böyle açık mavi. Oo! Ben dalgayı çok severim ya. Hayır, hayır, ıslanmayalım. Barış! <laughs> Çok güzel. Hayır, gelme, gelme, gelme. Of, içine çekiyor resmen seni ya. Canlarım, burada olacaktınız var ya. Çok güzel. Ya böyle çıplak gözle bakmak tabii daha da bir güzel. Hani kamerayı ne kadar yansıtabiliyorum bilmiyorum ama hani kendim şu an gözümle gördüğüm için böyle uçsuz bucaksız alıyor resmen, beni içine çekiyor, geri bırakıyormuş gibi yani. Şu dalgalar gibi aynı valla. Ay yüce Rabbim, bakın nasıl değil mi? Bak hep burada. Yani buradan ileriye Allah'ım nasıl tutuyor yani denizi.
Ya mesela bakın ilerleyen taraf rengi değişik. Buranınki rengi değişik. Bir hizada tutuyor. Yüce Rabbim nasıl güzel yaratmış her yerlere. Şuna bakın. Deniz, kum, bulutlar, ağaçlar, taşlar. Çok güzel. Çok şükür. Nefes alabiliyoruz. Bak nefes alıyorum, içime çekiyorum, yürüyebiliyorum. Elim ayağım tutuyor çok şükür. Gerçekten bana çok iyi geldi şu an deniz. Bağırıyor olabilirim de bağırarak konuşuyorum. İçim rahatlıyor inanın. Kusuruma da bakmayın. Çok güzel canlarım, çok. Aydın aydın oturmaya mı geldik canlarım? Pamuk eller cebe diyorum. Beğenileri atın, yorumlarınızı bekliyorum. Tekrar tekrar söyleyeceğim gari bunu. Yoksa kanal ilerlemiyor. Bakın yani artık 4-5 yıl olduk ya. <laughs> Rekor kırmışımdır herhalde. Kanalı büyütemeyen tek YouTuber olarak rekor kırmışımdır. Olsun ya, canınız sağ olsun. Ben sizi yine seviyorum. Sizler benim her anımda, her şekilde yanımdasınız. Hepinizden Allah razı olsun. Biraz var ya, ay bir rahatlama geldi bana. İçim böyle bir huzur doldu ya. Gerçekten evde kaç günlerdir bunaldım. Bir depresyona girdim sanki. Bir şeyler oldu bana. Video falan da atamıyordum yani. Şimdi arda arda vloglar çekiyorum. Pazartesiden itibaren başlayacağım. Yani çoktan başlamış olacağım bu videoyu gördüğünüzde de. Neyse karıştırmayak oraları, kafanızda karışmasın. Yani kendimi toparlıyorum inşallah. Çok güzel. Değil mi? Yani yüzümden bile anlıyorsunuzdur. Yüzümden, sesimden mutlu olduğumu. Sizler de mutlu olun inşallah canlarım ya. Yani her şey gelip geçici. Hayat öyle, bizler öyle. Ya ister istemez bazen insan huzursuz olabiliyor, morali bozulabiliyor. Yani değişik duygular içerisine girebiliyor. Ya kimi gün iyi oluyor, kimi gün kötü oluyor. Bunlar yani sonuçta hepimiz insanız. Her zaman dediğim gibi bir günümüz bir günümüzü tutmayabiliyor. Dakikamız bile aynı şekilde. Ondan dolayı bazen bazı şeyleri düşünmek lazım. Yani senden daha kötü durumda olanları düşünerek moralini yerine getirmen gerekiyor. Her şey senin elinde, yani benim elimde. Şu an bu anı yaşamak isteyen, benim yerimde olmak isteyen bir dünya insan vardır. Buna eminim. Ah keşke şu an Hakime'nin orada olsaydım. O denizi havasını alsaydım. Ben de o manzaraya baksaydım. Hadi onu da geçtim. Bak ben şu an yürüyebiliyorum. Yürüyemeyen insanlar var.
El ayağı tutmayan insanlar var. Çok şükür. Gözü görmeyen insanlar var. Çok şükür. Elim tutuyor, ayağım tutuyor, gözüm görüyor. Maşallah, Allah'ıma şükürler olsun. Ben daha ne istiyorum değil mi? Arada da oluyor işte, gel gitler yaşıyorum. Siz bana bakmayın. Ve şu an gözüme bir şey çarptı. Ne gördüm, ne buldum. Ve çok mutlu oldum. Hemen gösteriyorum. Bakın ne gördüm, ne buldum. Bakalım buradan anlayabiliyor musunuz? Ki ben hemen yaklaşıyorum. Ta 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 tam. Ya sizinle beraber bulduk. Ne zamandır hiç denk gelmiyordum sahillerde. Bunu alacağım, eve götüreceğim bugünün anısına. Aşkım bak.
Ben de deniz kabuğu arıyorum.
Bak gözüme çarptı.
Ben de onu diyecektim şimdi. Önceden hep bulurduk, şimdi hiç yok diye diyecektim.
Şu an evet gözüme çarptı. Keşke bir iki tane daha bulsam, eve götürmek istiyorum.
Ben de şimdi bakınıyorum da hiç yok denk gelmiyor.
Bunun bugünün anısına alıyorum. İnşallah her zaman böyle huzurlu, mutlu oluruz. Allah'ım bugünümüzden geri koymasın Rabbim.
Amin amin amin.
Diyorum ki Barış, yani elimiz tutuyor, ayağımız tutuyor ya. En önemlisi nefes alıyoruz değil mi?
Sağlık.
Sağlık en önemlisi nefes. Bak daha düne kadar belim öyle oldu, ayağa kalkamadım.
Aynen öyle.
Başka yok mu ya?
Ben sana bir şey diyeyim mi?
Ha.
Ben şimdi gözler gözlüğe alıştı.
Ha.
Şu an görmüyorum desem inan.
Yok yok. Görmediğinden değil, şu an yok gerçekten. Benim HD gözlüklerim var. Ona rağmen göremiyorum.
O gözlüğü taktığım zaman yakınımı da bozuyor.
Yani bu da bir şans herhalde Barış. Bana bu denk geldi. Gözüme çarptı.
He.
Tam muhabbet ederken dedim bu benim için geldi.
Ha, şöyle bir baktım da hiç denk gelmedi.
Canlarım biz birazcık daha böyle bir hava alalım. Barış'ımla beraber şöyle bir yürüyelim. Bir iki nefes alalım. Oradan annemgile doğru giderken artık tekrardan açarım. Barış'ı da yalnız bırakmayayım. Birazdan geliyorum. Son bir kez size şöyle denizi göstereyim. Son bir kez derken hani
Dikkat et, ıslanma.
denizin sesini dinleyin canlar. Kim bilir bize neler anlatmak istiyor. Geldik geldik. Annemgile geldik. Denizden annemgile geldik canlarım. İyi oldu. Değişiklik oldu. İyi geldi. Mis gibi deniz havası aldık. Ama sadece ben mi? Hayır. Hep beraber aldık. O yüzden hepimiz şu an modumuz yüksek. Şimdi bir kahve içelim. Kahve, kahve. Biliyorsunuz annemgile geldik mi kahve içerim ben genelde. Beraber içerim. Ya da annem bana geldi mi hemen kahve. Babam da içer büyük ihtimalle. Barış da içer. Hepimiz içeriz. 4 tane çay, kahve altlı. 2, 3. 3'ünü alabildim tek elle anca. <laughs> Evet gel bakalım Kadek'cim gel. Ben telefonu koyacak yer bulurum.
Ay kuzum gelmiş, kuzum gelmiş. Kız sevenler falan seni merak ettiler hep. Nerede Hakime, nerede Hakime? Git o kızın yanına bir bak diyorlar bana.
Ama gelmedi.
Geldim geldim, videom da bak çıkacak. Koştum gittim.
Bu içecek su değil mi?
Onda da içtik kahve. Hakişim yaptı. Evet, içecek su.
Evet. Ben şimdi yine kahve başına geçtim.
Evet.
Kahveci başı olarak.
Dur şuna koyayım da ondan oraya koysaydık Hakiş.
Yok ya, bir şey olmaz.
Dur ben sana yardımcı olayım. Şuna koy.
Sen kendini tanıt kendini. <laughs>
Kendimi tanıtayım ben. Kendimi tanıtayım. Ay. Herkese merhabalar.
Annem hiç kendi kanalına beni çekmiyor ama.
Çektim çektim. Dağıtmadım atacağım. Yakında. Çektim. Çektim kuzum. Sen de kahve yaparken de şey ettik. Kahve içtik sen de, onu da çektim. Ay. Merak ettik değil mi Hakime nerede? Ben de inanın sizler gibi bilmiyorum. Hani çekiyor ama bakıyorum Hakime yok. Atmamış. Aa, ne güzel de koydu kamerayı oraya bak.
Şimdi bu anne, bu dördüncü video hazırda şu an.
He. Uuu.
Yani bunu sonra izleyecekler için 60 olmuş olacağım çoktan.
Tamam. He. Video atmış oldu.
Evet canlar, burada kahveyi ayarladım.
Doğru.
İçine kahvemizi koydum.
Doğru.
Suyumuzu koydum. Şimdi bir güzel karıştırayım. Sonra çalıştıracağım.
Bas hemen gaza. Bas gaza, bas gaza.
Şöyle güzelce karıştıralım. Sen de görürsün, izlersin Kadek, bir deniz havası aldık valla.
Dur kuzum. Ne aldın?
Deniz havası.
Deniz havası. He.
İçimize çektik derin derin.
İyi geliyor. Biz de gittik babanla.
Size daha yakın zaten anne deniz.
Evet, biz de gittik. Deniz havası biz de aldık.
Bugün mü gittiniz?
Dün gittik biz de. Bugün evdeydik hep. Anlayamadık bir. Kız ne güzel koydun oraya sen Ateş. Ben bir türlü ayarlayamıyorum böyle kamerayı çekeceğim de.
Hı. Tepsi tepsi.
İyi yaptın. Tepsi tepsi. Tepsi tepsi. Neredesin?
Milletin boynu bükük şarkılar.
Oy kuzum sen şarkılar söyle hep böyle. Kuzum. Çıtır ne yapıyor çıtır?
Çıtır salıncak kurduk ya.
He, sallanıyor.
Salıncakta sallanıyor. Gerçekten sevdi onu. İlk baş bir korktu, birazcık böyle bir tereddütlüydü.
Oy. He.
Şimdi alıştı.
Vay seni vay.
Suyumuzu da katalım canlar.
Nereye koyduk tası?
Tabii siz net bizi şu an yaptığımız işi göremiyorsunuz.
Göremiyor.
Sadece bizi görüyorsunuz.
Ay ben keşke buraya tutsaydım Akiş. Şuraya koyayım ben.
Ay ay canlar ay.
Çıkar bakalım hani o güzel Alaman çikolatalarından.
Alaman çikolatası mı var kız? Yok da.
<laughs> Hiç sezonda saklamadın mı? İnsan bir de Alaman çikolatası saklar hatıra diye.
Kız nerede? Misafirlerimizden pek öyle.
Gerçekten bu sezon doğru dürüst çikolata yoktu.
Yoktu anam yoktu. Bunu baban almış.
Oo!
Bunu baban almış Akiş.
O ne kız?
Burasından <laughs> yemiş. Biraz kırmış da yedi.
Aman! Canlar! Şuna bakın kocaman.
Ya. Aha koy.
300 gram.
<laughs> 300 gram.
Vallahi bu
Misafirden, otelde misafirlerimizden olmadı ya pek. Bir iki oldu da.
bayağı bir
Hani hediyeden bir iki oldu.
paraya kıymışlar.
Peki kız. Bir iki oldu ama hiç yok yendi.
<laughs>
O zaman yedik gitti onları.
Anne bu çok büyük bir çikolata. Ben hiç görmedim böyle bir çikolata.
Nereden aldı ki baban? Ben de bilmiyorum.
Bim'dendir. Ah düzgün kesemedim. Tüh.
İşte bak.
En sevmediğim şey böyle oldu mu?
Değil mi? <laughs> Olsun varsın olsun ya.
Dur şunu şöyle yapacağım.
Varsın olsun. Akşam gel dedim.
Devireceğim.
Böyle kahvemi, şekerini şöyle kıyına, makinenin kıyına hazırladım koydum. Akşam geldim hemen kahve yapar derim. Burayı hazırladım.
Barış çikolataya baksana.
Öyle.
Kocaman.
Ay hakime videolar atıyor gali.
Ne var? Bak.
Bazen insanın işte halsizlik olur, can istemez. Ne bileyim öyle bir şey oldu. Gali devam ediyor, devam. Hakimesiz olur mu?
Meydanı boş bırakmayacağım.
Meydanı boş bırakma. <laughs>
Yoksa beni geçmeye çalışıyorlar. Bunu en baş.
Ya 6000 oluyoruz gali. Az kaldı seni yakalamamıza.
Anam yapıyor bunu en başta.
Ne güzel olmuş o.
Düşünebiliyor musun?
Az kaldı, az kaldı 6000'e. Sen de 10.000 olacaksın.
İnşallah.
Sen de 10.000, 10.000, 10.000.
5000 olmuş annem. Alkış.
Hakime de 10.000 olur inşallah. Alkış. Hakime de 10.000 olur inşallah.
Mehmet Kadir Alparslan'ın doğal köy hayatına desteklerinizi bekliyoruz canlarım. İnşallah bir gün o ismi kısaltırlar birazcık.
Hakime yuvaya da, hakime yuvaya da.
Bundan korkmuyor mu?
Çok uzun ya. Bak. Ha?
Hakime yuvaya da destek olun canlarım.
Bundan korkmuyor mu?
Hakime yuvama da.
Bakın size fincanları göstereyim. Dur.
Ha sen.
Ne? Vay! Neye gidelim ben?
<laughs>
Biraz yeşilliği fark ettim.
Sen bundan korkmuyor mu dedim de.
Oyuncak kaplumbağa.
He.
Ondan korkmuyor mu?
Buradan korkmuyorum ben de.
Bir bari.
Kendini gördüğümde korkuyorum.
Oo.
Korkmandan hiç zarar gelmez.
Bol köpüklü kahvemiz. Bakın çikolataları da koyduk. Yeni güzel tezgahını kutlayalım anamın. O zaman.
Kutla bakalım, pek güzel değil mi? Ama o kız dökme dur.
<laughs>
Uy dedim ne oluyor?
Ta-ta-tam. Kahvelerimiz hazır. Bol köpüklü. Üçü sade, bir tanesi şekerli. Onu da Barış'a yaptım.
İki orta bir sade.
Sade. Hadi bana müsaade.
Haydi müsaade. Öyle olsun.
Biz bir kahvemizi içelim, sohbetimizi edelim.
Getirdim geri götürdüm.
Devam.
Sonra devam.
Videomuz devam ediyor.
Getirdim dün geri götürdüm.
Videomuz devam ediyor.
Çünkü şey bir de şey aldım, karıştırıcı getir aldım
Hadi bakalım. Haydi buyurun bakalım.
Hadi gelin kızım benim.
geldim.
Mehmet Efendi çekil.
<laughs> Düt düt düt.
Parç karıştırıcı aldım geldim valla.
Anam geliyor, çekilin. Kaçın.
Salonda mı içsek ya?
Tamam.
Salona mı gidelim? Hadi salona gidelim bari.
Salona gidelim.
Yavaş. Hakime yavaş, orada bir tepsi olacaktı.
Kapkaranlık.
Pek kaynaşma.
Ne? Dur. Işık mı?
Aç kız. Hah.
Ha. Ay.
Şurada önünde tepsi var da.
Korkuttun beni. Kahvemizi içtik, sohbetimizi ettik ve etmeye de devam ediyoruz. Babamla Barış takılıyorlar. Böyle bizi sarmayan konular biliyorsunuz işte araba, motor, yok o, yok bu.
Aynen.
Hiç işimiz olmaz. Biz de sobanın dibinde oturuyoruz anamla.
Aynen. Kestaneyi pişirdik, bekliyoruz.
He, kestane koyduk. Aha da şurada.
Kestaneyi pişirdik.
Kestane pişiyor.
Ondan sonra
Kestane kebap yemesi sevap demişler.
ben mısır patladı engelen ya. Dar patladan.
Yok hayır ya. Boş ver.
Dar patladı. Ben çok güzel patlatırım. Patır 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 patır. Bum.
<laughs> Hadi bakalım patlatak o zaman. Ben de video çekeyim.
Evet. Hadi bakalım.
Hadi bakalım kolay gelsin. Dın dırın dın dırın dın dın. Dırın dırın dın dın dırın dın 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 dın.
Ay.
Hoş geldiniz Barış Beyciğim.
Hoş bulduk canım.
Neredesiniz siz?
Böyle.
Öyle.
Barış senin bir zahmet aç kapı yap kapıyı bir. Alayım gideyim şunu gayi.
Bakın bakın kestanelere.
Pişmişler mi?
Hayır daha pişmemişler.
Pişmişler pişmişler.
Bence daha pişmemişler aşkım. Sanki bir tık daha var gibi duruyor. Şöyle karıştıralım. Ne yaptınız? Üşüdünüz herhalde.
Valla. Evet evet.
Şöyle birazcık daha pişsinler. Oh. Oy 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 oy. Ne yaptın anne? Ne yaptın?
Beni hep yedi sanıyorlar. Hamurları kadar yapıp yapıp.
Oy oy. Geçenki getirdiğini çoktan yaptım, yedik.
Güzel oldu mu?
Vallahi hepsini bitirdik. Ellerine kollarına sağlık.
Kokuluca güzel olur bu.
Gerçekten güzel olmuş.
Evet. Beni hep yedi sanıyorlar. Ben kendi kanalımda da söylerim de, söyleyeceğim de.
Şunun güzelliğine bakın. Oy oy. Hayır yersin de canım, Allah Allah.
Hepsini nasıl yiyeceksin canım? Daha hiç tadına bakmadım.
Ya yersin. Yarısını yersin, yarısını buzluğa atarsın.
He.
Allah Allah. Hepsini bir oturuşta yiyecek diye bir şey yok ya.
Aynen öyle.
Atar.
Yerim canım açık açık he.
Şimdi mesela şu kadarını yersin. Diğerlerini parça parça yapar buzluğa atarsın yani.
He, evdeyken yapam değil mi?
Tabii ki canım.
Geldiydi yapalım bu işleri.
Çok da güzel olmuş. Ellerinize sağlık.
Demek efendim. Oh, oh.
Canlarım bakın anneme yazmışsınız siz kanalına. Hakimenin ellerine iyi gelir diye. Anama sordum şimdi.
Şey eline mi saçına mı?
Gerçekten de eline eline dediler egzama diye.
Saçına da diyordun sen. Öyle mi?
Hı hı, sedef için 12 çeşit karışım yağ diyor.
Sür bakalım kız.
Egzama bak yazıyor zaten. Egzama, mantar, alerji, kaşıntı, vitiligo, alalık ve cilt hastalıkları için sürülür.
Kız geçen sene mi aldıydık? Videosunu çek dedim hatta ben ya videolarda vardı bunun.
Süreyim şunu da ben elimi arada.
Sür sür bakalım hadi bismillahirrahmanirrahim.
Şimdi bir süreyim bakalım.
Şifa niyetine inşallah.
Yok yok fayansla bir şey olmaz.
Olur mu?
Şunu şöyle yapayım.
Olmaz mı dedim? Olur mu?
Ay kötü kokuyor ama ben dur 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 şimdi sürmeyeyim.
Katran gibi kokusu değil mi?
Şimdi sürmeyeyim.
Açık katrana benziyor.
Pap map yiyeceğiz ya, hemen yıkamak zorunda kalmayayım ellerimi.
Evet, yapacağını sürmen lazım. Allah.
<laughs> Hep size bir şeyler oluyor ya.
Allah gitti.
Hep düşüyorsunuz siz.
Sana bir şey oluyor. Sen düzgün yere koysan ya.
Hayır kayıyor. Gitme buradan. Sen olmadan ben asla yaşayamam.
Yaşa kız Hakime.
Yok kesmiyor ne ilaç ne antidepresan. Çözemedim valla çok enteresan. Yalvarırım gitme buradan. <laughs> Söylesene anne.
Ben bilmiyorum ki.
Anam çok güzel neyi söyler biliyor musunuz? Siz bilmiyorsunuz. Kara tren.
Neyse.
Anam çok güzel söyler onu. Söyle bakayım anne.
Dur şimdi darlığa güve çıkacak dur.
Tamam patlarken söyle.
Dur şimdi.
Kara tren gecikir belki de gelmez. Söyle anne.
Unuttum galiba.
Hayır hayır. Ha. Söyle.
Kara tren gecikir belki de gelmez. Yeter Hakime tamam.
Daha devam et.
Aynen dağlarda süzülür de.
<laughs> Halimi bilmez.
Bilmiyorum ya bilmiyorum.
Oh. Anne yeter.
Çok mu oldu?
Çok oldu tabii.
Dur kız tuz da atacağız dur.
Topalak mı yaptıydın kız?
Evet. İşte bak bu topalar ta ne zamandan oldu attım.
Hani senin nohutla mı katmadın? Ben nohutlu yaptım.
Ya bak şimdi bak bak. Beni bir dinlemiyorsun ki.
Hı.
Ta önceden yaptığım topalak dondurucuya atmıştım. Acele hemen acığını yaptım yine. Daha bir daha var.
Nohutsuz mu yaptın diyorum.
No. Nohutsuz yaptım bunda he.
Ha, ben nohutlu yaptım. Efsane olmuş.
Kız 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 çabuk kapağı getir.
Patlıcan. Nerede kapak?
Allah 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 Allah.
Kapak nerede?
Kapağı getir çabuk.
Kapak nerede anne?
Hadi de vallahi çabuk ol. At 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 at.
Anne çekil.
Kız kız kız.
Patlamıyor. Korkma.
Durduramayacağız biz bunu şimdi. Patlar o bimin pap bin diyemem. Benim papa bu. Benim
Patlamadı. Aha.
pat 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 pat.
Evet, papımız patlasın bakalım. Hadi hadi.
Patır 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 patır. Pat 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 pat.
Mısırımız hazır. Partiye hazırız canlar.
Bir tane daha patlatalım.
Hayır hayır yeter. Abartma anne.
Ha?
Yeter yeter. Hani size bu anca yeterse onu bilemem. <laughs> Ama fazla bile bence yeterli.
Ya ne bileyim sen bileyim.
Eline koluna sağlık. Mısırımız hazır.
Ben de etrafımda dönüyor.
<laughs>
<laughs>
Evet canlarım, artık gitme vakti geldi.
Yolda dedi ceza yedim vallahi dedi.
Oturduk bayağı sohbet muhabbetimizi ettik işte dediğim gibi.
Nerede? Ha burada işte.
Ondan sonra bu ellerim hala geçmemişti ya.
Ceza yedim baktım.
Annemde de babamgilde de bu sedef için diye daha demin gösterdiğim şey vardı.
Çok iyi ceza yedim. Bana dedi senin bilmem ne dedi.
Ondan birazcık sürdüm şimdik.
O ne dedi? Düdük dedi.
Ve cebe de attım. <laughs> Götür dedi annem gibi, kullan bakalım inşallah geçer dedi.
Yeter ki fayda etsin kuzum, ne demek?
Aynen.
Yol vermiyorlar dedi.
Yeter ki fayda etsin. Sür şifa niyetine inşallah ya Rabbi.
Yol vermiyorlar dedi.
Bakalım eve gidince bir daha
Yol sürdü
Bir de 3 kulhü bir elham okuyuver öyle sürerken ha.
yatmadan önce bir daha sürerim.
Oku.
Aynen. Yatmadan önce bir daha sürerim.
Geçen bana ceza yedim.
İnşallah bakalım
Kendine dikkat et.
Bu miğferin yok diye öyle yapmıştım.
etkisi olur.
Miğferin olsaydı sen
İnşallah inşallah.
Bakalım ne olacak.
şey yapmazdın.
Bir
İnşallah.
Artık biz gidiyoruz.
Onu önüne koyabilsem diyor, o tarafına niye saklasam?
Videomu da açılışımı dışarıda yaptım. Kapanışımı da burada yapayım.
Jandarma He.
Annemle birlikte yapalım bu sefer de kapanışımızı.
Tamam. Buraya kadar bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Evet.
Bir sonraki videosunda Hakişim'in görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın. Hakime Yuva'nın kanalında kalın. Beğenileri de unutmayın.
Evet canlarım, hepinize teşekkür ederim. Bir sonraki videomda inşallah tekrardan görüşmek dileğiyle. Allah'a emanetsiniz. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.